Türkiye karşıtı ve Türkiye düşmanı ne kadar mesele var? Onların savunucusu. Türkiye karşıtlığı ne kadar mesele var? Onların savunucusu. Türkiye düşmanlığı nasıl yapılır? Bütün bunların savunuculuğunu ortaya koyan bir portreyle karşı karşıyayız. Şimdi, şimdi şurada bunların hepsini, orada öyle laflar var ki yani bir iki dakika e, belki dinlemek e, e, gerekir.
Peki sesi vardı bunların arkadaşlar. Baştan alıp bir sesini de dinleyelim isterseniz.
Şurada iki üç dakikalık bir şey var. Ben kendim anlatmaktan ziyade şu portreyi bir dinleyelim bakalım.
En başından itibaren.
Bu nasıl birisi?
Tayyip Erdoğan'ın kalemi kırılmıştır. Yakında bir işi bitirilecektir. İşi bitirildiği zaman ona kimsenin acımaması için, sevenlerinin kalmaması için ona verilen bütün bu şerefler ya da onun elde ettiği bu şereflerin geri alınması lazım.
bir Temmuz iki bin on altı.
Türk Silahlı Kuvvetleri ülke yönetimine el koymuş ve şu anda darbe yapılmış vaziyette. Bu darbenin İslami faaliyetlere darbe olmamasını ve İslami faaliyetlerin bundan olumlu yönde etkilenmesini, Müslümanların hayrına olmasını vesile kılsın. Tiyatro dediğim şu yani. Asıl mesele hükümeti devirmek değil. Başka bir şey var arkasında. Darbe onlar yaptı kardeşim. Cemaat dediğin senin. Cemaatin sivilleri yapmadı. Biz siviliz. Onların da sivilleri yapmadı. Askerleri yaptı değil mi? Varsa. Ki hepsi de onlardan değil. yüz altmış altı tane general görevden alındı. Türk ordusundaki bütün generallerin sayısının hemen hemen yarısı. Bu makul değil. Cemaatin bu kadar generali olamaz. Bu işin içinde başka işler var. Amerika'ya yakın bütün generaller temizlendi. Mesele cemaat değil sadece. Cemaatin generali üç beş tane vardır belki. ByLock kullanan kesin FETÖ'cü mantığı bir kere yanlış. Yargıtay'ın verdiği karar hatalı. Yargıtay böyle karar verdi. Hükümetin iyice önünü açtı. Bu kadar büyük bir operasyon yapmayı gerektirecek, çözüm sürecini feda etmeyi gerektirecek büyük bir olay mı vardı?
Sopalı ki.
Diyelim ki iki tane polis yatağında öldürüldü. Sen de git onlardan iki tane değil on tane öldür o zaman.
Manyak. Polis şehit oldu demiyor yani.
Neden Kandil dağlarını bombalıyorsun?
Öldürüldü diyor. Evet.
Fethullah Gülen Hoca Efendi'ye ne demek isterdiniz?
Bu yeni.
O da şu anda böyle karşınızda olsaydı ne söylemek isterdiniz?
Bu yeni. Yeni mi? Yeni yeni. Yani yeni çıktı şeye.
Bak bak. Bakın şimdi.
Vallahi yani bu işin e, on beş
FETÖ'nün kanalı mı?
Tabii Asım Yıldırım.
Temmuz'un arkasında onun olduğu söyleniyor.
Ha.
E, o onun bu konuda söylemek istediklerini dinlemek isterdim.
Saçını boyamıyor artık.
Bak.
Yani bu konu, yani bugün yeniden bu hareket metoduna göre şekillenmesi lazım.
Bunun
Tüm cemaatlerin, tüm tarikatların buna göre şekillenmesi lazım.
evet.
Ben bu konuları konuşmak isterdim yani.
Evet, inşallah. Fakat sizin söylediklerinizden yola çıkarak az buçuk yıllardan beri tanıdığımı düşünüyorum. Hoca Efendi ile o kadar çok benzeyen tarafınız var ki, fakat sizin yönteminizle onun yönteminde bazı farklılıklar var.
Bak bak.
Aslında böyle çok ortak noktanız olduğunu e, bilmek isterim, e, bilmenizi isterim. Az önce okuduğum o yalnızlığınıza dair içinizden geçen şeyleri ben ondan da dinlemek.
Furkan Vakfı'nın İskenderun'da düzenlemek istediği konferansa kaymakamlık izin vermeyince bir grup Erzin gişelerinde yolu trafiğe kapattı.
Emniyeti Maocu komünistler ele geçirmiş gibi bir durum ben görüyorum.
Maocu komünistler, Ergenekoncular.
Ergenekoncular emniyeti ele geçirmiş gibi bir durum var. Bu kadar mı zalimsiniz?
Evet.
Hikaye bu.
Ee,
Galiba şu FETÖ'cü haklı mı?
Bunlar tabii, bunlar tabii, bak bir şey söyleyeceğim.
Yani çok benzediğine dair. FETÖ'ye benzetiyor.
Orada çok, orada çok tehlikeli bir cümle var. Ben bunu on defa dinledim. Bu cümleyi on defa dinledim. Diyor ki on beş Temmuz'un nasıl olduğunu arkasında dinlemek isterim. Bu metotları bundan sonra birleştirerek devam edelim diyor. Bak
Evet. Evet.
Evet.
şimdi bu metotları bak yani şimdi ondan önce söyledikleri, yani bir Temmuz iki bin on altıda söylediği, yani tamamen bir kere e, iki tane polis öldürülmüş diyor.
aynısından bir tane daha yapalım.
Zihniyetinin ne olduğu, dini istismar ettiği, e, aynı zamanda bütün
Tabii.
Suçu övmüş.
bunlarla birlikte provokasyon yaptığı, e, Makyavelist yani nereden istifade ederse edebilecek bir Türkiye düşmanlığı ve Türkiye karşıtlığı ortaya koyduğu belli. Ne zaman bir hadise yapsa polise, devlete karşı hem hakaret eden hem şiddet uygulamaya çalışan bir anlayışı var. Daha da ötesi var. Kaya kadınların eline Kur'an-ı Kerim'i veriyor, polislerin üzerine saldırtırıyor. Dün bir manzara vardı. Sonra sildiler. Oradan serbest bırakıldı bir, bir kısmı. E, ellerine işte kitapları, aynı zamanda Kur'an-ı Kerimleri, yani caminin içerisine hı hı. geldikleri ki Kur'an-ı Kerim'i sürekli olarak birçok şeye karşı kullanıyorlar. Yani bu bize geçmiş bir takım manzaraları anlatıyor.